Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İyi Pizza Güzel Pizza'ya yeni bir etkinlik gelmiş. Ben bir kere oyuna girdiğim için şu an görünmüyor ama Çocuklar Günü etkinliği galiba. Anneler Günü etkinliğini kaçırdım ben. Video çekmeye ya da oynamaya vaktim olmadı. Ama bunu kaçırmak istemedim Çocuklar Günü etkinliği olduğu için. Ben de çok merak ediyorum. Hadi geçelim etkinliğe. Hokus pokus, buldum seni şimdi dostumuz. <laughs> Bu ne böyle? Merhaba diyelim. Ben Jasmine, pizza perisi. Vay canına. Yani aslında peri güçlerim yok ama yine de senin için büyülü bir şey yapabilirim. Benimle ve öğrencilerimle beraber Hamurkent Parkı'na yaptığımız gezide bize katılmaya ne dersin? Bir dakika canım. Şimdi Zazun bir kalsın da. Bize katılmaya ne dersin demiş. Tabii. Uhu, çocuklar bu habere bayılacak. Hamurkent'te Moza Krallığı'nda şeker toplayarak ödül kazanabileceğin harika bir etkinlik var. Çocuklar zaten sadece şekerlerin peşinde. Yani eğer şekerleri bulmamıza yardım edersen ödülleri sen alabilirsin. Flora aslında bu gezide bana eşlik edecekti ama öğrencileriyle bilim fuarı düzenlemeye dalmış durumda. Çocuklar yaramazlık yapmaya başlamadan otobüse dönsem iyi olacak. Fırsatın olunca mutlaka Hamurkent'e uğra. Ve tabii ki o leziz şekerleri avlamayı unutma demiş. Zorluğu seçin. Kolaydan başlayalım bence. Şeker avına hoş geldin. Şeker bulmak için Jasmine ve çocukların senin yardımına ihtiyacı var. Bölgeyi daha iyi görebilmek için kaydırabilirsin. Süre dolmadan olabildiğince çok geçerli şeker bul. Dikkatli ol. Yanlış şekeri seçmek zamanını 3 saniye azaltacaktır diyor. Yeşil dalgalı 5 tane şeker bulacağız. Yeşil dalgalı. Şu 1. Şu 2. 3. 4. Aa, bir tane kaldı. Nerede o? Şuradasın. 5. Tamam. Tebrikler, ne kadar varsa buldun diyor. 8 adet, hadi orta olsun bu sefer de. 8 adet ne bulacaktım? Yeşil dalgası olmayan 8 adet şeker bul. Yeşil dalgası olmayan. 2, 3. Oo, şunlar hep yeşil. 3. Ah. Onda var mıymış yeşil ya? 4. Ah be. 10 saniye daha istiyorum. Bulabilecek miyim hiç emin değilim ama.
Kendime biraz fazla mı güvendim? Bir 10 saniye daha istiyorum. Aa, bulamadık. İyi mi? Bitti. Tamam. Süre bitti. 4 tane bulabildim. Niye öyle oldu? Bir kere daha deneyeceğim şansımı. Noktasız. 8 tane bul diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bunların hepsi noktalı. 6, 6, 7. Bunlar hep noktalı. 8. Ah be. Aa, 8 tane. 3, 6, 8 tane bulmam. 10 tane bulmam gerekmiyor muydu? Ha, 8 tane bulmam gerekiyormuş. Doğru. Tamam. Günlük sınır 50'ymiş. Bir tane daha deneyelim hadi ya. Yeşil noktası olmayan. Yeşil noktası olmayacak. 4, 5, 6, 7. Ay! 7, 7, 7, 7, 7, 7. Bir tane kaldı. Yeşil noktası. Dur ya. Yeşil noktası olmayacak. Neredesin? 7. Şu. Buldum. Vallahi buldum. Aferin bana. Tamam. Bu bu kadarmış. Ne diyor şimdi etkinliğin bitmesine 8 gün 11 saat. Ha, şu görevleri yapacağız. Küçük fırıncı etkinliği. 30 tane şeker bul diyor. Aa tamam, o zaman dur. Dur canım bir dakika. 30 tane şeker bul diyor bana. 5 tane daha bulalım. Yeşil dalgalı. Yeşil dalgalı bulalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 30 tane bulduk.
Bulduk. 2 tane fırın güçlendirici aldık. Bana yarı tuzlu denizci, yarı kokuşmuş yorgo ver. Tamam, şimdi Zazum'a bakabilir miyim? Ne başarmışız? Şeker avcısı. Peki görevde ne varmış? 2 oyun zamanı oyna, 80 pizza fonu kazan, bitki sulama sayıcı, bir oyun günde pizza çöpe atma, 12 peynirli pizza sipariş et. Zazum'da da bu varmış. Tamam. Yarı tuzlu denizci, yarı kokuşmuş yorgo ver diyor. Yarı tuzlu denizci. Yarı tuzlu denizci şu. Kokuşmuş yorgo da bu. Şunu şöyle yapalım. Şey neydi Zazum? Bir sosisli, iki tuzlu denizci. Bir sosisli, iki tuzlu denizci. Ya yer kalmadı. İki kere pişir falan dememişti değil mi? Tamam. Şu şeyleri falan değiştirelim. Dekorlara bir bakalım. Afiyet olsun. 4 dilim tar ve de 4 dilim sarımsak. Mantar ve de sarımsak mı demek istedi acaba? Yani 2 tane mi istedi? Bakacağım bir dakika. 4 dilim dedi ama. Acaba yarısı mantar, yarısı sarımsak mı istedi? Sen ah be, görevi tamamlayamadık. Oyun gününde çöpe atma pizza diyordu. Şimdi şöyle mi istedi acaba ya? Kafam karıştı. Evet bak öyle istemiş. Buyurun. 3 ananaslı.
Laktoz intoleransım var ama diğer her şeyi severim. Ne oldu? Bir görev gitti. Şu gitti ya. Tuh. Neyse. 3 ananaslı diyor. Laktoz intoleransım var dediğine göre peynir yok. Diğer her şeyi koy gitsin diyor. Bütün malzemelerim gitti.
Ta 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 ta. Oh, ba ba da da.
Buyurunuz.
Na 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 ba ba da.
Güle güle. 6.30 oldu saat. Yetişir. 2 tuzlu denizci. Pizza royalty here. I believe Princess Lacey here is hungry. <laughs> Tamam. Pizzas. Two pizzas with veggies. Ha, sebzeli pizza istiyor 2 tane. Şu 2 tuzlu denizciyi hazırlayayım da ben önce. 2 tuzlu denizciydi değil mi? Evet. 2 tane sebzeli pizza. Soğan fesleğen, mısır sarımsak. Soğan, fesleğen, mısır, sarımsak ve enginar. Sanırım böyle istiyor. Buyurun. Bitti. Buyurun. Ne oldu? 12 peynirli pizza servis etmişiz. Güle güle. Gelmedi mi bir şey? Hah. Küçük fırıncı. Ağaç kütüğü saksısı, şelale kasası. Aa, şelale kasasını alalım. MyPet kabı var mıymış?
Vazo. Ağaç kütüğü saksısı diyor. Dekorasyonlar, sıcak hava balonu, fırıncı sığınağı, gezginin çadırı. Bunu da alalım hadi. Sıcak hava balonu. Ha, şurada duracak öyle. Duvar bölgesinde orman yaprakları duvarı. Aa, kır çiçekli çerçeve diyor. Bunu da alalım. Bulut duvar. Macera perestin haritası. Yıldız taşlı duvar, bulut duvar, sevimli kuş evi. Bunu da alalım. Orman yaprakları duvarı. İstemedim onu. Tik ağacı zemin, yapboz zemin. Tamam, böyle olsun. Camda ne varmış? Kırsal kapı perdesi. <laughs> Yabani sarmaşıklar. Parlak sihirli değnek. Bunu da alalım. Neon renkli kalem, oyuncak blok çerçeve, meşe ahşap döşeme, yıldız gemisi camları, iyonik kapı. Ha, oyuncak blok çerçeve. Tavan. Spectrum Garland diyor. Masa bölgesi. Orman diyarı masa takımı. Bunu da alacağım. Masa renk blokları, sihirli çiçek masası, planetaryum masa takımı. Ha. Oyun vakti masa seti. Masa renk blokları. Şunu koyalım. Sihirli çiçek masası. Mutfak. Mutfakta bir şey yok. Bu kadar herhalde. Tamam. Doland Park tüm küçük fırıncılar için özel bir fırsatla geldi. Mozza Krallığı'nda şeker avına çıkın, eğlenceli ödüller kazanın. Kalbinizin derinlerinde küçük bir fırıncı ruhu taşıyorsanız eğlence için yerinizi alın. Express Cargo geldi. Oo, her şeyimiz geldi. Aldığımız her şey. Çok tatlı. Aman aman, bu kadar fazla çocukla ilgilenmek çok eğlenceli ama aynı zamanda tam bir curcuna. Her neyse, sen şeker bulabildin mi bugün?
Henüz değil. Pekala, bugün Moza Krallığı'na uğramayı unutma. Orada bulunmayı bekleyen tonla şeker var. Çocukların elini yüzünü temizlesem iyi olacak. Mimi dönme dolapta kusu verdi. <laughs> Ay. Sanırım diğer çocukların üzerine de geldi. Biraz kolları sıvama vakti. Bol şans diyelim. Bugün de hadi 8 tane bulmaya çalışalım. Ne istiyormuş? Pembe noktası olmayan 8 tane bul. Pembe noktası olmayacak. Yani 6'ya kadar rahat buluyorum da 7 pembe nokta olmayacak. 8 buldum. 38. 50 tane bulalım ya. Ne olacak ki? Gelelim 46 olur şimdi bunu da bulursak. Pembe dalgalı. 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane kaldı yine. 7, 7. Pembe dalgalı. Buldum seni. 46. Tamam, bir tane de kolay yapalım o zaman. Bütün elmasları harcıyoruz bol keseden. Yeşil çizgili. Yeşil çizgi. 2, 3, 4. Bir de bulamazmışım. Kolay dedik. 5. Buldum. Tamam. 50 tane bulduk. Bugünlük. Ya sürekli ne ötüyorsun şurada? Of, dikkatim dağılıyor. Bir tavuklu. Ben bir tane pestolu capricciosa pizza istiyorum ama enginar pek sevmiyorum. Onun dışındaki her şey olabilir lütfen. Önce capricciosa'nın ne olduğunu hatırlamam gerek tabii. Zazum'da ne vardı? Bir tavuklu. Sen bir git de. Aa, görev ne vardı bugün? Bir şey olmuş. Bunu nasıl kaçırdık? Tamam. 30, 60. Aa, 60 tane bulursak 30 dolar kazanıyoruz. Görev. Görevi bitiremedik ki. 2 oyun zamanı. Ha, bir oyun gününde pizza çöpe atma. Ha, ne diye sorabilirmişiz ya. Ben ne diye sormayacağız sanıyordum. Capricciosa'nın tarifi neydi peki? Sos peynir, mantar zeytin.
Sos peynir. Mantar. Zeytin. Şunun adını unuttum. Sağlık olsun. Pestolu. <gasps> Aa! Eyvahlar olsun. Pestolu dedi. Hay Allah ya. Jambon jambon. Adı aklıma geldi. Jambon neydi peki? Dikkatim dağıldı. Git bakalım.
Da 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 da.
Sucuk iyi güzeldi. Sosis daha iyi demiş. Yeşil soslu olsun demiş. Ekstra çıtır olsun demiş. Sosis. 2 kere pişirelim. Tamam canım, sağ ol. Bir zamanlar zeytin seven bir denizciyle tanışmıştım. Pizzalarını yarısından kesilmiş severdi ama daima 4 dilim yemesi gerekirdi. Zeytin seven bir denizciyle tanışmıştım. Pizzalarını 2 tuzlu denizci pizzası 2 dilimmiş. 2 tuzlu denizci. Buyurun. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel bir pizza? Bir tavuklu. Buyurun. 2 sarımsaklı, bir incirli. Senin elbisen daha tatlı Ela diyor. Ne düşünüyorsun fırıncı diyor. Tabii ki diyelim. Thanks Mimi. Teşekkür ederim Mimi. Ne? One cheese pizza and the other with bell pepper. Ha, bir tanesi peynirli, bir tanesi dolma biberliymiş. Yanlış anlamadıysam. Peki Zazum ne istiyordu acaba? 2 sarımsaklı, bir incirli. 4. Ha iyi. Tamam, sığdı. Bunu niye İngilizce çevirmediniz? Bir anda Türkçe'ye döndüler. 2 sarımsaklı, bir incirli. Buyurun.
Dilim domates de et sever. Yok ya, çok az kalmış. Vazgeçtim. Etrafa biraz neşe saçmak için senin pizzandan birkaç dilim dağıtmak istiyorum. Bana bir sucuklu bir peynirli pizza demek istedin herhalde. Bir sucuklu bir peynirli. İkisi de 8 dilim olsun diyor. Buyurun. Supreme pizza alabilir miyim ve yeşil soslu olsun. 0 dilim. Yeşil soslu Supreme. Supreme böyleydi galiba. O kadar uzun süredir oynamıyorum ki bu oyunu. 0 dilim. Ha pardon. Bitirdik. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Toplam karımız 92 dolarmış. Zaten 20'si de gitti fırına. Bu dekorasyonlar neredeydi? Ha? Bunu da alacağım ben. Hepsi uysun. Bu ne? Kütük. Bunu da al. Aa, kaç tane şey verdim. Kırsal kapı perdesini de alıyorum. Bu ne? Meşe. Bunu da alıyorum. Bütün paramı harcıyorum şu an. Etkinliğe uysun tamamen istedim. Tamam, uydurduk galiba. Şimdi şunu bir sulayalım. Görevde tamam, 2 oyun zamanı oynadık. Bitki sulaması ayacı. Bir oyun gününde pizzayı çöpe atmadık. Geldi elmaslarımız geri. Ne kazandık? 4 tane fırın güçlendirici kazanmışız. Bu bölümü burada bitireceğim. Zaten farklı bir şey yapmıyoruz. Günlük gelip şuradan 50 tane şeker toplayıp şu görevleri tamamlayacağız. Ona göre de hediye alacağız. Tamamdır o zaman. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.